Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Şu anda size SOLANA gibi uçacak, SOLANA gibi yükselecek, SOLANA gibi sistemi kaliteli bir coin'i sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Bu coin'i kendim satın aldım. Ben kendim satın aldım arkadaşlar. Doğruya doğru aldım. Hani güveniyorum coin'e. Diğer videoda e, SOLANA videosunda da bahsettiğim coin bu. Helium coin arkadaşlar. H N T coin kısaltılmışı. Şimdi bakalım arkadaşlar, piyasa değeri kaç T L? Gördüğünüz gibi on sekiz kaç oluyor orayı? Tam olarak anlayamadım ama hacmi yirmi dört saatte dört yüz milyon olmuş. Piyasa hacmi yirmi dört saatte dört yüz milyon. Of. Dolaşan ark yüzde kırk üç. Çok güzel. H N T coin güzel. Sıralamada elli dokuzuncu arkadaşlar. Ee, neydi bu Coin Market Cap'te? elli dokuzuncu sırada. yüz, yüz doksan dört T L. yüz doksan dört T L. Bakalım. Gördüğünüz gibi yüz seksen liradan iki yüz liraya gelmiş. Şimdi yüz doksan dört T L'de bakın bu coin artacak. Bu coin aynı SOLANA gibi artacak. iki x yapacak. Ben şahsen iki x yapınca satacağım. üç x yapacak. Şimdi coin neymiş onu da anlatacağım. SOLANA gibi uçacak coin. Hemen başlığa bunu yazacağım. Sonra bir video daha artacağım. iki x yapacak kaliteli e, yok. iki x yapacak projesi sağlam coin. Bu kadar basit. Hemen bakalım piyasaya. Piyasaya bakalım, sonra analiz. Piya-, piyasalarda hangi piyasalarda varmış? Binance'de var. Zaten Binance yeter. Dünyanın bir numaralı borsası Binance'de var. F T X, G T O, WazirX, CoinEx, CoinDCX, P O N X, B K X, V O N, V C C, H O, Bilaxy, e, Toko Crypto, Z T, Hotbit. yirmi iki tane borsada var. Of of. H N T coin of. Of ki of. Geçmiş verilere bakalım.
Geçmiş veriler. yirmi yedi Ağustos'ta yüz yetmiş iki lira, yüz doksan üç lira. yirmi beş Ağustos. Bugün kaç ayın? Tam bir dakika bakayım. yirmi sekizi. Hacim bakın gitgide artmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gitgide artmış. Of. yirmi Ağustos'ta hacmine bir bakın. dokuz yüz doksan üç milyon. Çok fena. Şimdi bir dakika. Şurası azaldı. Cüzdanlara bakalım. Bitcoin, Ethereum geliyoruz. Ledger'den cüzdanlar alınıyormuş. Haberlere bakalım. Önemli olan haberler. Strong Fundamentals Lure Traders back to Eidos Eido and. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? yüz, yüz on bir milyon. Uf, haberler çok güzel. yedi gün önce, şu yedi gün önce, şu on gün önce, şu iki hafta önce, şu da iki hafta önce, şu bir hafta önce. Yani çok e, piyasalarda bir coin. Sosyal ağlarına bakalım coin'in. <clears throat> Helium. Hmm, tamam. Şimdi gelelim Helium nedir? Helium nedir? H N T maden. Bunun daha bir de madenci, kendi madenciliği var arkadaşlar. Bu, bunların ürünleri yok satıyor. Bunların yaptığı, yani bu coin'in madenciliğini yapan hotspot yok satıyor. Onu da anlatacağım sizlere. Merak etmeyin. Bundan da çok kar eden var. Helium veya Helium coin madenciliği gibi kavramlara son zamanlarda sıklıkla rastlamış olabilirsiniz. Bu dosya, abi bu ne ya? Bir dakika şunu bir açayım. Ha. Helium, geçelim onları. Nesnelerin interneti L O T kavramını her geçen gün daha çok duyuyoruz. Bu kavram dahilinde sadece bilgisayar, akıllı telefon, tablet, T V gibi elektronik ürünler değil, evimizde, iş yerimizde kullandığımız veya sokakta gördüğümüz her şey ağa bağlı hale geliyor. Böylelikle her nesnenin verilerine uzaktan erişmek, onları kontrol etmek mümkün oluyor. Ev ve iş yerlerinden daha geniş ölçekteki yerler için nesnelerin interneti uygulamalarını sağlayan ağları yavaş yavaş görüyoruz. Bunlar LoRaWAN, Olarak adlandırılan düşük menzilli geniş alan ağı teknolojisine dayanıyor. İşte bu dediğim hotspot arkadaşlar, bunların yaptığı bir kilometreye ulaşan aletler var. Hotspot. Bu kullandığınız şey değil, V P N değil. Ben onu size anlatacağım. Bakalım gerekli bir şey var mı? Ancak o tür ağlardan farklı olarak merkezi bir yönetim ve kontrol birimi yok. İşte önemli olan da bu. Burada kullanılan, bakın üstelik sadece nesnelerin internet aygıtları birbirine ve ağa bağlanmasını sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda ağın oluşumuna katkıda bulunan noktaların bu işten kazanç sağlamasına da mümkün kılıyor. İşte bu dediğim madencilik yapıyor ya bunlar. O. <coughs> Ee, bakalım. Heh. Hotspotlar yani bağlantı noktaları Helium blok zincirinin yerel kripto para birimi olan H N T üretir ve bedelini H N T ile ödenir. Helium blok zinciri ise tamamen fiziksel merkezi olmayan kablosuz ağların oluşturulmasını teşvik etmek için oluşturulmuş yeni, açık, kaynaklı, halka açık bir blok zinciri olarak tanımlanıyor. Helium'un belirttiğine göre bugün Helium blok zinciri ve on binlerce hotspot dünyanın en büyük LoRaWAN ağına erişim sağlıyor arkadaşlar. Helium blok zinciri nedir? Helium blok zinciri Proof of Coverage olarak adlandırılan ve kapsam kanıtı olan tanımlayabileceği yeni özgün ve bir çalışma algoritmasına dayanıyor. Bu blok zinciri madencileri Helium'un blok zincirinin yerel kripto para birimi olan H N T ile ödüllendiriyor. Resmi olarak yirmi dokuz Temmuz iki bin on dokuzda başlatılan <coughs> Helium Blockchain şu anda dünya çapında kırk binden fazla Helium coin madencisi üzerinde çalışıyor. kırk binden fazla. kırk binden fazla. Aynı zamanda dünyadaki en büyük halka açık merkezi olmayan LoRaWAN ağının gücü sağladığı belirleniyor. Abi bu nasıl bir coin'dir arkadaşlar? Yani iki x de yapar, üç x de yapar. Solana gibi uçacak coin. Helium blok zincirinin temelleri. Helium blok zinciri bloklar, epochlar, devirler, işlemler, zincir değişkenler, hesaplar, cüzdanlar, anahtarlar gibi bileşenlerden oluşuyor. Helium blok zincirindeki en son işlem grubunu kaydetmek için kullanılır.
Mevcut hedef blok süresi altmış bir milisaniye altmış saniye olarak tamam. Çok hızlı. Herhangi bir devirde en son blok, blok versiyonu, blok uzunluğu, bloğun hash kodu, işlemlerin eşik imzası gibi parçalar bulunuyor. Tamam. Bakalım bunların sitesine. Bakın burada madencilik de yapılıyor. Bakın burada var, bak bu ürünler. Gördüğünüz gibi. Bu Helium var, kendi sitesi bakın. Ben de ben ben yirmi bir dolardan aldım arkadaşlar Helium'u. Şu an yedi tane aldım. Size hemen göstereyim. Kesinlikle söylediklerim yatırım tavsiyesi değil zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuna girelim. H N T madeni çatılara sıcak nokta cihazlar kullanılarak yapılır. Bu kadar. Ciddi anlamda hotspotlar Helium nokta kullanan çevrenizdeki milyonlarca cihaz ve kilometrelerce kablosuz ağ kapsamına sa- alanı sağlar. A B D ve Avrupa'daki en büyük halça, halka açık LoRaWAN ağı. LoRaWAN ağı. Helium kentsel konumlarda düşük güç, yüksek güvenlik, sağlam kapsama alanının doğru karışımını sağlar. Avrupa'nın büyük şehirlerinde zaten çok sayıda noktamız var. Ağımıza katılmanızı istiyoruz. Ortaklık noktalarımıza kendi yerimizi de kiralayabilir ve hemen kazanmaya başlayabilirsiniz. İşte şura. Bakın bura arkadaşlar. Yani bu çok pahalı. Yani Türkiye şartında çok pahalı. Adamlara, adamlara yedi yüz lira gibi. yedi yüz lirada ne var? Allah Allah. Avrupalılara yedi yüz dolar. yedi yüz dolar ne? yedi yüz T L gibi. Ee, birim fiyatına çevirirsen yani. Ee, birim olarak düşünürsen. Tekil olarak yani, anladınız mı arkadaşlar? Neydi onun adı? Unuttum şimdi, kafam karıştı, aklıma gelmiyor. Şu altmış lira gibi Avrupalılara. Bize altı yüz lira. Neyse. Bakalım. sıfır beş H N T çok ucuz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Size zahmet olmasa tabii ki.